Orta birinci sınıfta bir biyoloji öğretmenimiz vardı. Nigar Hanım, ismini hiç unutmuyorum. Ben çok güzel bu arada tahtaya Türkiye haritası çizerdim. Türkiye haritasını çok güzel çizerdim ben. O da bunu fark etti. Dedi ki oğlum neden her derste tahtaya Türkiye haritası çiziyorsun? Sen gerizekalı mısın derdi. Biyoloji dersinde bari çizme derdi. Çünkü ben her derste çizerdim Türkiye haritasını. Fark etmezdi dersler. Matematik, trigonometri, kimya, ben her derste Türkiye haritası çizerdim. Dedi ki sen de oğlum coğrafya öğretmenine görün dedi. Coğrafya öğretmeni de o zamanlar Hayrettin Bey var. Kapısını buldum, girdim. Hocam müsait misiniz? Müsaitim dedi. Hemen orada bir tane boş bir tahta buldum, Türkiye haritasını çizdim. Ve o da benim o anda sesimin güzelliğini fark etti. Ve dedi ki senin sesin çok güzel dedi. Gel seni karateye yazdıralım dedi. Hocam dedim, ailemin maddi durumu yeterli değil, karateye verecek paramız yok dedim. Ama dedim para kazanmak için dedim çalışmak istiyorum yazın müsaitti. Aa dedi, benim dedi bir arkadaşım var dedi. Ayakkabı dükkanı var dedi, ayakkabıcısı var dedi. Onun yanına götürsek seni dedi. Belki o seni reklamcı yapabilir dedi ve reklamcı serüveni böyle başladı.